Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte boyama etkinliği yapacağız. Gördüğünüz olunuz bu bardak, kağıt, üç tane kağıdımız var, bir ipimiz var. Bu, guaj boyalarımız var, sulu boyamız var. Bu da tabağımız var. Anneciğim bu tabak ne işe yarıyor ben anlamadım.
Hmm, onu sonra anlarız. Tabak boyayacağız. Şimdi Esra yüzündeki
Evet.
ne oldun sen?
Kedi. Adı da Batman oldu. Kız Batman.
Küçük prensesim ne oldu? Kız Batman oldu.
Ayak diziyordum.
Cici oldu. O cici olmuş.
Bu, bu ısıcak.
Evet, o, evet
Dizi.
Evet.
arkadaşlar. O zaman hiç videomuzu baş...
Hangimizin resmi e, boya, yüz boyası güzel olduysa lütfen yorumlara yazar mısınız?
Aynen. Beğeni ve atmayı unutmayın.
Esra mı, Azra mı?
Evet.
Ben.
Hangisinin boyası daha güzel olmuş, yüz boyası?
Hadi bakalım. Hiç uzatmaya gerek yok. Başlayalım.
Evet, hadi bakalım.
Hadi renk seçeceğiz.
Gözünü kapatıyor.
Şimdi arkadaşlar bir dakika. Koy şuraya.
Önce kağıt mı boyayacaksınız yoksa bardak mı?
Yok anne, şimdi olayı anlatacağım ben. Şimdi herkes üç tane renk seçecek. üç renk. Sulu boyalardan e, ne bileyim yani bir şeyler yaparız. E, tabak.
Karışık devam edebilirsiniz aslında.
Aynen. E, burada fark etmez hangi renkleri kullanmamızı, bunlar serbest ama bunlar üç üç. Şimdi ben hangisini seçmek istiyorum? Ben seçeceğim hazır. Sen küçüksün, ben büyüğüm. Siyah, beyaz,
Azra nasıl bakıyor? Aslında sen neden seçmiyorsun?
sarı. Şimdi sen seçeceksin. Ah, hepsi senin.
Gidiyor. Ben istiyorum.
Bardağın düştü. Tam alırız sonra, gel gel. Ablanın yanında bardak var fazla.
Tamam ben yok ben bardak bardağımı vermeyeceğim.
Annem zaten üç tane var. Gözünü kapatmana gerek yok ki.
Ah.
Hadi bakalım. Az önce ne boy- boyayacaksın?
Baba. Baba boyayacağım.
Hayır, önce bardak mı boyayacaksın? Kutu mu, ba- tabak mı?
Bardak.
Tabak boyu. Azra da tabak boyu. Hadi bakalım. Esra onu istersen Azra'ya ver.
Olur.
Evet, sen onunla. Bir tane fırçamız eski arkadaşlar. O yüzden Azra onunla boyayamaz.
Aha gitmiş balık almış.
Aynen. Esra kardeşine şey açar mısın?
Kutu.
Yaptım.
Ha şunları mı?
Hangi renk açacaksan birer tane açın.
Ha, dur ben açayım açayım. Hangisini istiyorsun kardeşim?
Bu.
Tamam ben açayım.
E ben açtım.
Tamam.
Tamam.
Tamam, koy hadi oraya. Dökmüyorsun ama.
İşte
Sen çok...
Arkadaşlar nasıl olmuşum? Güzel olmuşumdur.
Ben de
Ah, benim kızım da çok güzel olmuş prensesim.
Ama ama bunu okuyacak.
Neyse.
Evet arkadaşlar, yüz boyamızı beğendiyseniz lütfen yorumlara yazmayı da unutmayalım. Linkimizi de bırakalım.
Ay ay ay.
Evet hadi başlayalım. Çok merak ediyorum. Ne yapacaksınız acaba?
Aslında onu ıslatmana gerek yoktu. Çünkü zaten ıslak ya. Hayır, ıslatmıyoruz anneciğim onu. O ıslak. Bak şimdi bunu kuru şey sulu boyada yapacaksınız. Ah hadi istediğini boya.
Hı?
Hadi bakayım ne boyayacaksın, çok merak ettim. Azra tamamen tabağı boyamak istedi.
Bakın arkadaşlar.
Bardağını mı yıkayacaksın?
Hı hı.
Ama önce o pembeyi kapat istersen.
Okay. Bittim. Ayağı ayağı
<laughs> Açabiliyor musun?
Açtım.
Aferin.
Ama açtım.
Benim küçük kedim. Ne oldu?
Bu arada anne o Batman. Kız Batman. Ben kediyim.
O benim. Sen mi kediydin?
Evet.
O da benim küçük prensesim. Ne oldu? Tabak boyamaktan vaz mı geçtin?
Ama öyle çok haksızlık oluyor.
Tam istediğini boyayabilirsin işte, boyama etkinliği.
Ama
Hadi istediğini boya, ne istiyorsan onu boya.
burada.
Hayal ettiğini boyar mısın Azra?
Ama ben bunu yoktu.
Hı?
Ben bunu yoktu.
Tamam. Çok
Şöyle yaptım.
bardağı tut istersen Azra.
Okay.
Bakalım neler boyuyorsunuz. Kaldırmanı çok kaldırıyorsun, göremiyorum. Şu an sarıya tek boyadın Az Esra.
Hı? Çünkü kedi yapacağım anne.
Nasıl kedi? Çok merak ediyorum. Senin gibi mi?
Ama ben bunu nasıl yapacağım? Neyse.
Azra yüzünü masaya döner misin anneciğim? Ne oldu, sen sürekli batıp duruyorsun? İstediğin gibi olmadı mı Azra?
Evet.
Tamam al. Tamam ama bir sefer dikkatli ol. Değil mi?
Burada işim güzeldi.
Aklına ne geldi?
İşte burada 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 pişiyor. Ya.
Ha, balonu şişireceksin. Balona bastıracaksın.
Arkadaşlar yarın saat on sekiz sıfır sıfır gece balon etkinliğimiz başlıyor.
Aha.
İzlemeyi unutmayın.
İşte çıkıyor.
Sen neden kapakların hepsini açıyorsun Azra?
Ama işte işte açacağım.
Tamam hadi istediğin hepsini açabilirsin hadi.
Açtım. İşte şey. Hadi.
Ben, be ben beyazla sarıyı çok güzel bir şeyle yaptım. Krem gibi oldu.
Hadi Azra sen ne yapacaksın?
Ben ee, bıraktım.
Lamba yapacaksın.
Tamam, konuşacağını yapar mısın?
Peki. Bu
Azra bu arada çok kararsız. Hayır, boyaları karıştırmıyoruz.
Okay.
Karıştırmak istersen burada karıştırabilirsin. Tabakta karıştırabilirsin.
Yok.
Nasıl yani?
Mesela renk değiştirmek ya da e, boyaları karıştırmak istersen şu tabağı kullanabilirsin. Bir tarafına mesela boya yarısını dök.
Tam ortaya koyabilirsin.
Hı.
Şu pembe alayım. Ama ya keşke pembeyi ben alsam.
Ne yapıyor?
Efendim?
Ben de ben.
Ha, o kızımın tabağıymış. Eleme benim prensesimi. Neydi adı? Batman Azra.
Batman.
Azra Batman oldu. Göster gücünü. <laughs> Öpücük attı sizlere.
Ay.
Bitti. Anne.
Efendim.
Ama bu iki.
Biraz daha yıka istersen. Su rengini bakar mısınız? Nasıl değişti? Mavi oldu.
Şu an değişim harika. Beyaz katayım.
Ama
Ama aşkım yapacağım hiçbir şey yok. Bu yarışma sonuçta. Etkinlik yapacağız.
yaptım. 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 Ben yapayım.
Anne şunun haline bak, ne yaptım ben ya. Of.
Aa.
Arkadaşlar Azra şu an bana gülüyor ama ben kazanacağım için.
Ben çok merak ediyorum. Azra ne yapacak acaba?
Anne eminim ki senin gibi arkadaşlar da çok merak ediyor.
Değil mi?
Evet.
Arkadaşlar videomuzu beğenip yorum atıp like de atarsanız çok seviniriz.
Ben iyice yaptım. <gasps> Vardı.
Aa, rengi hangi renk oldu? Mor oldu.
Öyle şey verirsin. Hayır yapmak yok.
Alsın Esra.
Ama ben onunkini alırken bana kızıyor.
O alsın ama.
Haksızlık oluyor, haksızlık oluyor. Bana ne? Bak istemiyor. La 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 la. Resim yaparken en sevdiğim şey şarkı söylemek.
Bir de ben de açayım.
Arkadaşlar bakın.
Amacım yeşil yapmak. Bu da olmuyor.
Hı. Azra gül yapmış. Bakın çok tatlı yapmış.
Anne şurasında N harfi var değil mi anne?
Bir şeyler yapmış kendince ama güzel yapmış.
Anne.
Renkleri karıştırıp kırmızı ve mor çıkartmış Azra.
Ben çok saçma bir şey yaptım. Anne, ben başka bir renk kullan, ben başka bir bardak kullanabilir miyim?
Hı.
Lütfen.
Kullan.
İzin var mı? Yani ben buna bardak diyemem. Ben buna saksı diyemem. Bu çok kötü bir şey oldu ya. Benim yapacağım bu değildi ki. Neyse. Ya anne bunu niye buraya koydun canım arkadaşım? Kardeşim. Neyse. Siyahımızı deniyoruz.
Bak.
Mavimizi alıyoruz. Tamam, ben de senden alacağım.
Hello. Ay. Bir şey yok. Boy. Hayır. Bir eş yok. Eş yok.
Azra istersen artık bir de kağıt boya. Evet bu yeter ama bunu çok güzel olmuş arkadaşlar, sonra desin ki aa, kağıt boya.
Hello. Başa.
Kağıttan resim yapabilirsin.
Alo.
Esra sen de istersen kağıttan resim yap çünkü e, Azra ağlıyor. Ah, hadi kağıttan yap.
Tamam yaparız. Hadi ben tamam.
Anne baba.
Şurasını boyayayım.
Ben de boyayacağım.
Tamam abla bıraktı ama sen de bırak istersen. Hı. Arkadaşlar Esra'nın yaptığına bakar mısınız? Ne yaptın Esra karman çorman? <laughs>
Yani.
Sakallı komşu yapacaktım.
Sen. Evet bakalım başka ne boyayacaklar?
Arkadaşlar Azra şu an çok hasta. Bir geçmiş olsunuzu alırız değil mi anneciğim?
Hı hı.
Böyle ben de öyle yapacağım.
İğne yapmışlar.
Arkadaşlar tabaktaki güzelliği fark edebiliyor musunuz? Çok güzel.
Çok güzel.
Kaldı öyle beyaz ve pembe karışımı.
Krem oldu. Krem rengi. Şimdi sarı yapacağım. Ya ben renkleri karıştır. Aha, şöyle.
La la la. La la la.
Evet arkadaşlar. Bekliyoruz. Merak ediyorum ne çıkacak.
Ya of.
Anne de.
Evet. Kirpi oldu gibi sanki şu arkadaki.
Yok.
Azra, prensesim kağıda bebek yapmayı biliyor musun?
Yok.
Hadi bir göster arkadaşlarına.
Dur, bir dakika.
Onu da yapayım. Neler yapıyorsunuz? Esra boş boş bütün renkleri karıştırıyor <laughs> diyorsun Esra. Gerçekten ne yaptığını şu an.
Ya bir, bir renk elde etmeye çalıştım.
<laughs> Bence sen ne yapmaya çalıştığını da bilmiyorsun. Zaten siyahla beyazı karıştırırsan niye grimsi mi alır?
Beşiktaş.
Azra sen hangi takımı tutuyorsun? Azra'nın yaptığını bir göstersene, çok merak ediyorum ne yaptı.
Arkadaşlar sanki... Wow.
Esra <laughs> çok yüksek kaldırıyorsun, kamera görmüyor.
Bak. Yani bok yaptı.
Aa, ne kadar ayıp.
Oh.
Sen kötü yaptın demek istedin değil mi Azra? <laughs>
Arkadaşlar benim çok güzel.
Bütün boyaları mahvettin Azra. Gerçekten bütün boyaları mahvettin. Ne yapıyorsun?
Arkadaşlar şu anda sarı ve siyah denedim. Bir de beyaz denedim. Yeşil elde ettim. Amacıma ulaşıyorum anneciğim.
Yani renkleri karıştırarak hangi renkler çıkacağını mı düşünüyorsun?
Hayır.
Baba.
Düşünerek yapıyorum.
Baba ben bir de aldım.
Ya of. Ben de seninkini alırım ya.
Yok.
Evet. İzin vermiyorum.
Hiç var.
Arkadaşlar Azra çok haksızlık yapıyor. Anneciğim şuraya bir, bir çok güzel bir şey yapacağım.
Ben ne yapmak istiyorum?
Sen de mi yapmak istiyorsun?
Hadi bak.
Peki o zaman alabilirsin.
Hadi, hadi bak. Hadi bak.
O bir sefere de ben yaparım.
Hadi bak işte.
Bakayım.
Aa,
Çevir. Aa, çok tatlı bir şey yapmışsın.
aa aşağıya koydu.
Robot mu yaptın sen oraya? Evet. Şu beyaz var ya, robot gibi yapmış.
Hı hı. Ne? Ne? Ne?
Ne? Ne ne? Kardeşiz Azra.
Ne?
Kirpi yapacağım ben.
Ben de bok yaptım.
Azra kedi yapabiliyor mu kağıda?
Hı hı.
Tamam, artık bardağı bitirelim mi Azra?
Hı hı.
Hadi bakalım, bunu da göstereyim arkadaşlara. Nasıl bir şeyler yapmışsın Azra. Bütün boyaları karıştırmışsın.
Oldu.
Tamam, buraya yap hadi. Deftere biraz da çizim yap.
Hı. Bir dakika. Böyle böyle. Hadi bakayım. Aa ama ben de bir şey yok.
Abla bitiriyor, evet.
Böyle bir kapı yapayım.
Azra benimki bitmek üzere. Bitiyor daha.
Azra bütün renkleri iç içe koydu. Mahvetti.
Oldu. Okey. İçerik.
Evet.
Aşağı baba mama yana.
Hadi bakalım Azra'cığım. Benimki bitti. Of anne, Azra'yı bekleyeceğiz. Kazanan ben olacağım.
Hmm.
Acaba son bir ekleme daha mı yapsam? Değil mi anneciğim?
Yok.
Ya sen buna karışamazsın. Kuş yapacağım ben. Aa, buldum. Şöyle bir ağaç yapacağım.
Ok.
Şöyle dallar.
Azra bütün renkleri karıştırmışsın.
Orada yok geldik.
O kaçık.
Evet arkadaşlar, kimin belli kazanacağı belli. Ellerimin halini görebiliyorsunuz arkadaşlar. Ya evet arkadaşlar, şu an çok... Arkadaşlar Azra'cığım şimdi ellerimizi ne yapacağız biliyor musun?
Benim hiç yok.
Tamam ablaya bak, abla ne yapıyor? Bak şimdi ablaya dikkat et. Bak şimdi bir elini kağıda yapıştıracak. Biraz daha yapıştır.
Hemen açacağım. Öyle merak etme. Ne?
Bulut gibi oldu. Şimdi yapıştırıyorum.
Ben yapacağım. Allah'ım.
Yap yap yap.
Gideceğim.
Tamam sen de ablanınkiyle yap. Sen de ablanınkiyle yap hadi. Aa bak Azra ne çıktı. Yanına da Azra'nkini yap. Ortada da kalp çıktı bak. Oraya koyarsan mahvolur. Azra.
Şunu şuraya alsam.
Azra istersen sen bunu kaldır. Bak bak sen buraya yap. Ablaya ver. Esra ver onu. Hayır. Bunu ver.
Tamam.
Şimdi elini yapıştır.
Yapıştır. Böyle sür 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 sür. Sür sür. Bak böyle böyle yay yay.
İki elinle de yap Azra. İki elinle de yap.
<laughs> Yaptım mı?
Azra. Azra. Aa Esra abla. Azra ablanın orasına bir bak ne var.
Ne var?
Burada var, inek var.
Azra.
Ne?
Görmüyorsun anneyi.
Yok.
Evet. <laughs>
<laughs>
Gördün mü bakayım? <laughs> Olmadı. Sadece iki yüzü çıktı.
Tamam. Hadi sen defter yap istersen. Tamam defter yap.
Arkadaşlar yapıştı.
Esra defter yapsın hadi. Hadi defter yap hadi.
Babacığım.
Bak, bak şuraya yap. Ellerini şuraya çıkart bak. Bak Azra Azra. Azra ellerini şuraya koy bak beş kardeş çıksın.
Yap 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 Azra.
Azra. Azra. Hadi ablanın yanına bardağı elini çek hadi koy.
Hadi koy, bir şey olmaz Azra, ellerin şeysi.
Bütün bardak şeyleri karıştırdı.
Bas.
O bir elini de batır Azra.
Tamam.
Hmm, çok güzel oldu. Tamam. Hadi arkadaşlara bay bay edelim mi?
Son bir kez bir şey göstereceğim.
Videoyu burada bitiriyorum artık. Hadi, hadi arkadaşlar.
Hayır. Az an, dur anne.
Bu, bu tür videoları beğendiyseniz yorumlara yazıp sanız
Arkadaşlar.
konuşamadım.
Kiminki daha güzel?
<laughs> Konuşamadım.
Aa, burada iki insan var olmuş. Ellerimle yaptım.
Bakayım. Evet.
Şu tarafta.
Azra sen de kağıdı kaldır. Evet.
Hadi Azra.
Dur.
Hadi kağıdını kaldır ama bitiriyoruz.
Dur.
Videoyu bitiriyoruz. Hadi arkadaşlar görüşürüz.
Evet arkadaşlar.
Bay bay.
Hoşçakalın. Bay bay.